Alışkanlıklarımızın ve inançlarımızın temelini oluşturan anahtarın ta kendisi.
Peki bu hep yasası pratikte nasıl işliyor? Gelin somut bir örnekle bakalım. Mesela ben hep böyleyim diye bir düşünceyi aklınızdan geçirdiniz diyelim. Bir kere, iki kere, 10 kere. Bunu her tekrarladığınızda ilgili nöronlar birlikte ateşleniyor. Ve her ateşlenmede aralarındaki sinaptik bağlantı biraz daha güçleniyor. Zamanla ne oluyor biliyor musunuz? O küçücük patika beyninizde adeta asfaltlanmış bir otoyola dönüşüyor. İşte o düşünce artık sadece bir düşünce değil, sarsılmaz bir inanç haline geliyor. Hem de tamamen fiziksel bir değişimle.
Tamam, anladık. Düşüncelerimiz beynimizi şekillendiriyor. O zaman neden değişmek bu kadar zor? Yani neden bazen bize hiç iyi gelmediğini bal gibi bildiğimiz o tanıdık acılara, o eski hikayelere tutunup kalıyoruz? İşte üçüncü bölümde tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Değişim neden bu kadar tehdit edici gelir? Bunun biyolojik nedenleri ne? Cevap yine beynimizin o ilkel, hayatta kalma içgüdülerinde saklı.
Ve işte burada devreye Carl Friston'ın serbest enerji prensibi giriyor. Bu teoriye göre beynimizin birinci amacı gerçeği olduğu gibi görmek değil, hayır, onu nasıl derdi, belirsizliği azaltmak ve dünyayı tahmin edilebilir kılmak. Yani beynimiz aslında biraz tembel, enerji tasarrufu yapmayı seviyor. Bu yüzden sonuçları olumsuz bile olsa bir